Mavi Delik dünyanın en büyüleyici ve aynı zamanda en tehlikeli dalış yerlerinden biridir. Bu gizemli derinliklere yapılan her dalış, sualtı dünyasının hem güzelliklerini hem de risklerini barındırır. Birçok dalış sever için nihai meydan okuma olan Mavi Delik, cesur macera perestleri çağırırken gizli tehlikeleriyle de dikkatli olmayı hatırlatmalıdır. Dünya çapında birçok mavi delik olmasına rağmen Mısır'ın Sina Yarımadası'nda Kızıldeniz'deki mavi delik aralarında en tehlikeli olan olarak kabul edilir. Burada meydana gelen korkunç olaylar kan dondurucu cinstendir. Profesyonel olarak teknik bir dalgıç ve eğitmen olan Tarek Omar, kemik toplayıcı olarak anılmaktadır. Ayrıca mezar bekçisi olarak da bilinir ve beklediği mezarlık Mısır'ın Sina Yarımadası'ndaki Mavi Delik. Mavi Delik hem acemi hem de uzman dalgıçlar için dünyanın en popüler dalış noktalarından biri. Aynı zamanda gezegendeki en ölümcül dalış noktası olduğu düşünülür. Yıllar içinde en az 130 kişinin burada hayatını kaybettiği tahmin edilmektedir. Ancak bazı tahminler bu sayıyı 200'ün üzerinde göstermektedir. Resmi kayıtlar tutulmadığı için gerçek sayı kesin olarak bilinmemektedir. Daha da yüksek olabilir. 1990'ların sonlarından beri Tarek neredeyse tüm ceset çıkarma işlemlerinde yer almıştır. Bu yüzden çok fazla dalgıcın hayatını kaybettiği bu yerden sayısız insan çıkarmıştır. 20 yıllık dalgıçlık kariyerinden sonra hatırladığı tek isimler yakınlardaki bir şehre geldikten kısa bir süre sonra sudan çıkardığı ilk iki kişi olan Martin Gara ve Conor O'Regan'dır. 1997'de Martin, dalış eğitmeni olarak bir yıl çalışmak için İrlanda'dan Mısır'a seyahat etti. Yıl boyunca bu bölgedeki harika dalış noktalarının keyfini çıkardı. Yılın bir bölümünde arkadaşı Connor da ona katıldı. Böylece birlikte yılın geri kalanını geçirebilirlerdi. Connor da dalış eğitmeni olma sürecinin son aşamasındaydı. Bu yüzden her iki adam da deneyimli ve dikkatli dalgıçlar olarak biliniyordu. İkisi de dalışı çok sevdikleri için bu gezi İrlanda'ya döndüklerinde hayata geçirmeyi planladıkları büyük projeler için bir deneme olacaktı. İrlanda'ya dönmeden önce bölgeyi keşfetmeyi ve yurtdışı dalış turları konusunda uzmanlaşacak bir seyahat acentesi kurmayı planlıyorlardı. O yılın Kasım ayında eve dönmelerinden bir ay önce ünlü Mavi Delik dalış noktasını ziyaret edip dalış yapmak istediler. Bu gezi, dünya çapında bir dalış organizasyonu olan PADI tarafından düzenlenen daha büyük bir gezinin bir parçasıydı. Bu yüzden birçok eğitimli ve profesyonel dalgıç da gezide yer alıyordu. Dalış sırasında bir noktada Martin ve Connor diğer gruptan ayrıldı ve etraflarında başka kimse olmadan kaldılar. İki dalgıç olması gerekenden çok derine dalmışlardı. Bu her ikisinin de bilinçlerini kaybetmesine yol açtı. Sonrasında ağızlarındaki solunum cihazları düştü ve 65 metre derinliğe battılar. Diğer dalgıçlar ancak herkes yüzeye çıktığında ve iki adam belirlenen dönüş saatine geç kaldığında durumu fark ettiler.
Diğer dalgıçlar hemen onları aramak için suya daldılar ancak bulunduklarında artık çok geçti. Hikayeleri mavi delikte yaşanan birçok hikaye gibi trajik bir sonla bitti. Peki mavi deliği bu kadar ölümcül yapan şey tam olarak nedir? Belki de ilk olarak mavi deliğin ne olduğunu tam olarak tanımlamak iyi bir fikir olabilir. Buzul çağında deniz seviyesi bugünkünden 100 metre daha alçaktı. Bu dönemde çok daha fazla kara parçası suyun dışındaydı ve fazlasıyla yüzey mağarasıyla obruk vardı. Zamanla yağmur bu yüzey mağaralarını aşındırdı. Deniz seviyeleri yükseldikçe tuzlu deniz suyu mağaranın içini doldurdu ve sonunda basınca dayanamayan mağara tabanı çöktü. Böylece şimdi suyun altında görülen ve esasında dikey mağaralar olan bu büyük dairesel delikler hayatımıza girmiş oldu. Ancak bunların ilginç ama ürkütücü yanı bu deliklerin dış kenarlarının orta kısmından farklı, çözünmeyen kaya türlerinden oluşmasıdır. Bu stabil kenarın orta kısmında delikler çevredeki deniz tabanından çok daha derine, ani bir şekilde derinleşebilir. Belize kıyısındaki büyük mavi delik bunun iyi bir örneğidir. Deliğin çevresi sadece 10 metre derinliğe sahiptir ancak kenardan aşağı düşerseniz tek bir dikey düşüşle 124 metre derinliğe ulaşır. Kenarın ve tabanın derinliklerinin bu kadar farklı olması yüzeyden görülen zıt renkleri oluşturur. Kenarlarda tipik mavi tropikal su görülürken ortada açık okyanusun rengine yakın derin, koyu bir mavi renk bulunur. Aslında bu mavi deliklerin çoğunun dibinde hiç oksijen yoktur. Bu nedenle derin ve karanlık olmalarının yanı sıra tamamen deniz yaşamından yoksun olabilirler. Bu da çevreye kıyasla neredeyse ıssız, yabancı bir dünya oluşturur. Her durumda bu mavi delikler dünya genelinde bulunur ve oldukça benzersiz dalış koşulları sunarlar. Genellikle bir akıntıları yoktur çünkü geri kalan sularla bağlantıları kesilmiştir. Bu da dalgıçların endişelenmesi gereken bir değişkeni daha ortadan kaldırır. Deliklerden bazıları kıyıya çok yakın olduğu için plajda yürüyüp birkaç adım sonra yüzlerce metre derinliğe dalabilirsiniz. Bu onları her şeyin üstünde kolayca erişilebilir hale getirir. İşte bu yüzden hem tüplü dalış hem de serbest dalış için çok popülerler. Ancak bu dalış noktalarının neden bu kadar ölümcül olduğunu tam olarak açıklamıyor. Özellikle Dahab yakınlarındaki bu dalış noktasını dalgıç mezarlığı olarak adlandıracak kadar ölümcül kılan şey nedir? Aslında bu deliğin diğerlerinden daha ölümcül olup olmadığı bile net değil. Dalış sayısı ve ölen dalgıç sayısı hakkında resmi kayıtlar tutulmadığı için ölüm oranını dalışın ortalama oranıyla karşılaştırılamıyor. Bu yüzden ölüm sayısı oran olarak yüksek olabilir ya da sadece delikte gerçekleşen dalışların sayısının çokluğu nedeniyle mutlak sayı daha yüksek olabilir. Her iki durumda da tuhaf bir şekilde bu ün insanları caydırmıyor. Aksine ününe ün katıyor gibi görünüyor. Kıyıda delikte hayatını kaybeden bazı dalgıçlar için anıt bile var. Şaşırtıcı bir şekilde potansiyel dalgıçlar suya girmeden kısa bir süre önce bu anıtları incelemeye gelir. Tarek tarafından sudan çıkartılmamayı umarlar. Gerçek şu ki, çıkarılan cesetler aslında orada olanların sadece küçük bir kısmı. Deliğin boyutu ve derinliği nedeniyle bazen insanlar uzun bir süre sonra bulunur.
Bu noktada zaten gerçekleşmiş olan çürüme nedeniyle onların orada bırakılması önerilir. Dalgıçlar mavi delikte daldıklarında genellikle video çekerler. Daha sonra videoyu izlediklerinde kayıp kişilere ait ekipmanları görebilirler. Dahab'daki deliğin tehlikesini açıklayan faktörlerden biri onun benzersiz şekli. Suyun yüzeyinden itibaren duvarlar derinlere indikçe huni gibi daralır. 52 metre derinlikte deliğin karşı tarafında büyük bir kemer bulunur. Kemer 26 metre uzunluğunda bir tünele açılır ve bu tünelde açık okyanusa kadar çapraz olarak iner. Tünelin çıkışında 120 metreye kadar hızla derinleşen bir çukur bulunur. Burası okyanus tabanına ulaşan son adımdır. Bu daha derin kısma dalmak yalnızca teknik dalışla mümkündür. Çünkü bu derinliklerde normal hava zehirli hale gelir. Deliğin bu kadar tehlikeli olmasının bir nedeni de bu olabilir. Yüzeyden hızlı bir şekilde inmek, normal hava kullanan dalgıçların ne kadar uzağa gittiklerini anlamadan çok hızlı inmelerine neden olabilir. Sonrasında farkında bile olmadan nitrojen seviyesinin etkisiyle bayılabilirler. Ancak tabii ki orada ölenler sadece normal hava kullanan dalgıçlar değil. 2011 yılında Igor adında bir adam 150 metreye teknik dalış yapmayı planlamıştı. Çok deneyimliydi ve mavi delikte suya girdiğinde tam 400 dalış yapmıştı. Önce 50 metredeki kemere girdi. 90 metrede Igor'un titrek göründüğünü ancak yine de tamam işareti verdiğini fark eden başka bir adamın yanından geçti. Daha sonra 120 metreye, ardından 150 metreye indi ve Igor hayatında bulunduğu en derin noktaya ulaştı. 150 metredeki bir çıkıntıya sert iniş yaptıktan sonra yükselmeye başladı. Ancak işler kötüye gitmeye başlamıştı. 130 metreye geldiğinde Igor'un vücudu hiperventilasyona başladı. Bu tam bir paniğe dönüştü ve aniden yüzeye fırladı. Daldığı derinlikten vurgun yememek için yavaş yavaş çıkması gerekiyordu. Yaptığı korkunç bir eylemdi. Derinlikteki basınç nedeniyle kanındaki çözülmüş gazlar yükseldikçe genişledi. Yüzeye çıktığında bu gazlar vücudundaki kan damarlarını tıkayarak ona büyük acı verdi. Sudan çıktığında acı içinde bağırdı ve birkaç dakika sonra hayatını kaybetti. Igor, Tarek'in müdahale etmesini gerektirmeyen biri oldu. Bu deliğin tehlikeli olmasının bir nedeni, dalışın düzenlenmesine rağmen bu bölgede paranın çok etkili olması olabilir. Bölgedeki dalış mağazalarının birçoğu lisanslı olmasına rağmen bazıları lisanssız. Ayrıca rekabetin dalış başına fiyatları düşürmesi de bir etken. Bu nedenle bazı eğitmenler ve rehberler ekstra para karşılığında bazı kural ve düzenlemeleri es geçmeye hazırlar. Bu durum deneyimsiz dalgıçlar için optimal olmayan koşullar yaratabilir. Ancak en azından bu hizmetler için para ödeyenler genellikle eğitimli ve deneyimli biriyle dalış yapar. Tek başına gitmekse daha da kötü bir seçenek. 2000 yılının Nisan ayında tüplü dalış eğitmeni olan Yuri adında bir adam tüm dalış ekipmanlarını yanında getirerek yakın zamanda Tel Aviv'deki bir arkadaşını ziyaret ettikten sonra Dahab'a geldi. Birçok dalgıç gibi Yuri'nin de mavi delikte dalış yapma hayali vardı. Babası ondan aptalca ya da tehlikeli bir şey yapmamasını istemişti.
Bu düşünceyle dalış yapacak birini bulmaya çalıştı. Şehre vardıktan birkaç saat sonra dalış mağazalarının bulunduğu caddede yürüyerek kendisiyle birlikte dalacak ya da onu götürecek birini aradı. İnsanlar Yuri'nin farklı hizmetler hakkında sorular sorarken ileri geri dolaştığını izlediler ve nihayet onunla dalış yapmayı kabul eden bir yerli buldu. Kısa süre sonra ikisi dalış alanına geldi ve suya girdi. Yuri, dalışı sırasında bir video çekti. Video başladığında Yuri suyun yüzeyine yakın bir yerde görülüyor. Etrafında diğer dalgıçlar, mercan resifleri ve balıklar var. Su parlak, mavi ve berrak. Kısa bir süre kamerayla oynayarak sanki ona bir mercek kapağı takıyormuş gibi görünüyor. Bu muhtemelen kamerayı derinlikteki basınçtan korumak için yapılan bir şeydi. Biraz daha oynadıktan sonra önündeki iki dalgıcı izlemeye başlıyor. Regülatörlerinden çıkan uzun hava kabarcıkları yukarıya doğru yükseliyor. Yavaşça bulundukları yerde süzülüyor ve sanki konuşuyorlar gibi görünüyorlar. Bu dalgıçlara neredeyse temas edecek kadar yaklaşıyor. Ardından dalgıçların yanından geçip uzaktaki altında hiçbir şey görünmeyen karanlık suya bakıyor. Çok daha derinlerden daha fazla hava kabarcığı yükseldiği görülüyor. Başka dalgıçlar muhtemelen daha derinde ve görüş alanının dışında. Yuri bu hava kabarcıklarına doğru hareket etmeye başlıyor ve inişe geçiyor. Muhtemelen yanında getirdiği yerli olan önündeki kişiden yükselen uzun hava kabarcıkları dikkat çekiyor ve Yuri'nin kısa süre sonra onun yanında yüzdüğü görülüyor. Daha sonra yüzeye doğru bakıp parlayan güneşi görüyor. Ardından bakışları aşağı kayıyor. Bu noktada su yüzeydekinden çok daha koyu. Ancak su birkaç dakika içinde daha da koyulaşıyor. Yuri sadece normal hava kullanıyor. Alçaldıkça nitrojenin etkisine daha fazla maruz kalıyor. Ve basınç arttıkça kaldırma kuvveti kontrolü azalıyor. Su inanılmaz derecede karanlık. Bu noktada derinliğini kontrol etmek için dalış ekipmanına bakıyor ve 81 metrede. Normal hava 40 metrenin altında önerilmez ve Yuri bu derinliğin neredeyse iki katında. Önümüzdeki birkaç dakika boyunca mücadele ettiğini göreceksiniz. Olup bitenlerin farkında olup olmadığı ise belirsiz. Yuri, yüzeye çıkabilmek için hava cihazını şişirmeye çalışıyor. Ancak ne yazık ki çok derinde ve ekipmanı çok ağır. Birkaç dakika daha mücadele ediyor. Muhtemelen çaresizce yüzeye ulaşmaya çalışıyor. Ancak artık çok geç. Kamera kesilirken Yuri hala içinde bulunduğu korkunç durumdan kurtulmaya çalışıyor. Yaklaşık 40 dakika sonra Yuri su yüzeyine dönmediğinde herkes durumun ciddiyetini anladı. Kısa süre sonra ailesiyle iletişime geçildi ve babası ertesi gün Dahab'a geldi. Tarek, yerli halkı Yuri'yi kurtarmaları için ikna ettikten sonra kurtarma işlemine gönüllü oldu. Bu, o zamana kadar yapılan en derin kurtarma girişimiydi. Yuri, 91 metre derinlikte fazla ağırlıkla yüzüstü yatarken bulundu. Tarek, Yuri'nin hava cihazının aşırı şişirilmesi nedeniyle patladığını da fark etti. Sonunda Yuri yüzeye çıkarıldı ve tüm kişisel eşyaları ailesine iade edildi.
Bu eşyalar arasında Tarek'in hala çalışır durumda olduğunu bilmediği kamera da vardı. Kamera yalnızca 75 metre derinlik için derecelendirilmişti. Bu yüzden Tarek kırılmış olduğunu ve herhangi bir görüntü kaydedilmemiş olacağını düşündü. Ancak ne yazık ki kamera her şeyi kaydetmişti ve bu görüntüler Yuri'nin annesi ve babasının önünde oynatıldı. Tarek, kameranın çalışır durumda olduğunu bilseydi onu su altında bırakacağını söyledi. Görüntülerin son 5 saniyesi ertesi gün kameranın çalışıp çalışmadığını kontrol ederken tesadüfen çekildi. Şimdi Yuri'nin görüntüleri yeni dalgıçlara tüplü dalışın tehlikeleri konusunda bir uyarı olarak kullanılıyor. Videonun dikkat çekici yönü ise her şeyin ne kadar hızlı gerçekleştiği. Suyun berrak ve sakin olduğu anlardan itibaren birkaç dakika içinde suyun zifiri karanlık bir hale gelmesi. Ne olduğunu anlamadan çok geç olması. Bu, Dahab'daki mavi deliğin bu kadar ölümcül olmasının nedeni olabilir. Yüzeydeki koşullar gerçekte olduğundan çok daha güvenli bir ortam yanılsaması yaratıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun tamamını görmek istiyorsanız Yuri Lipski adını YouTube'da arayarak bulabilirsiniz. Dalış yapmayı seviyorsanız önce kendi güvenliğiniz için dalış yerini iyi araştırmalı ve işinin ehli kişilerden eğitim almalısınız. Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.